Lamiaceae familyasından Mentha piperita yani bildiğimiz nane. Belirgin mentol kokusu vardır. Nane sadece ferahlatıcı kokusuyla değil, aynı zamanda kadın sağlığına sunduğu doğal desteklerle de bilinir. Peki nasıl? Menşei Avrupa kıtasıdır. Nanenin ana üreticisi olan Amerika'nın yanında Japonya'da da yetişmektedir. Nemli koşulları tercih ettiğinden en iyi tür İngiltere'de bulunur. bin yedi yüz elliden beri İngiltere'nin ticari bir ürünüdür. Kökü yaklaşık üç metreye kadar ulaşır, hafif tüylü, tırtıklı yaprakları vardır. Eski Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar arasında afrodizyak özellikleri nedeniyle tanınmış bir parfüm bileşeniydi. Antik Yunan mitolojisinde Platon'un aşık olduğu Peri Menta'yı Platon'un kıskanç karısı Persefone bir ot olarak toprağa gömmüş, Platon tutkulu olduğu Menta'nın bu haline üzülerek onu bu bitkiye çevirmiştir. Kimyasal yapısında mentol, mentil asetat, limonen, beta karyofilen, bir sekiz sineol bulunur. Serinletici etkisi sayesinde adet döneminde yaşanan rahatsızlıklara iyi gelir. Kasları rahatlatıcı etkisiyle krampları azaltır. Yağlı ciltler için dengeleyicidir. Özellikle yaz aylarında cildi ferahlatmak için tercih edilir. Hamilelik döneminde mide bulantısını hafifletmeye yardımcı olur. Naneyi yemeklerimizde de bir katkı olarak kullanıyoruz.